Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine e, bağlantınız özel değildir sorununa bir çözüm anlatacağım. Daha önce de iki tane çözüm vermiştim. Eğer onlar olmadıysa bu yöntemde deneyebilirsiniz. Şimdi bu yöntemde e, direkt ne yapıyoruz? E, Regedit'e gidiyoruz. Başlat menüsüne Regedit yazıyoruz. Yazıyoruz. Tabii küçük harflerle yazıyoruz Regedit'i. Regedit yazıyoruz ve gelen Regedit'ten açıyoruz Regedit'i. Şimdi Regedit'i açtıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda ilk önce High Local Machine High Local Machine'a tıklıyoruz. Sonra Software'e tıklıyoruz. Software'den sonra Policies'e tıklıyoruz. Policies'ten sonra Microsoft'a tıklıyoruz. Microsoft'tan sonra Windows'a, Windows'tan sonra Current versiyona tıklıyoruz ve Current versiyona tıkladıktan sonra içeride internet seçenekleri. Onun üzerine basıyoruz. Üzerine bastıktan sonra zaten <laughs> iki tane değer geliyor burada. İki tane değerde biz burada proxy, proxy setting per user yazan değeri değiştireceğiz. Bu değeri değiştirdikten sonra e, inşallah <coughs> bu sorunumuz da çözüm olmuş olacak. Şimdi bunu değiştirmek için ne yapıyoruz? İlk önce buradaki proxy setting per user yazanın üzerine gelip yeniden adlandır diyoruz ve kopyala yapıyoruz. Kopyala yaptıktan sonra buraya yeni ikili değer diyoruz. Şimdi bu ikili değere <coughs> bir isim vereceğiz. İsim bu kopyaladığımız proxy setting per user ismi olacak. Bu ismi buraya verdiğimiz zaman e, büyük bir ihtimalle bu sorunumuz bunu çözeceğiz yani. Şimdi geliyoruz, yeniden adlandır diyoruz. Yapıştır diyoruz. Şimdi ikisine bastığımız zaman bu şekilde bir hata verir. Onun için ne yapacağız? İlk önce bunu sileceğiz. Delete ya da sağ tuşla sil diyoruz. Evet diyoruz. Sildikten sonra bakın buradaki yeni değere geliyoruz. Yine yeniden adlandır diyoruz. Yapıştır diyoruz. Yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra şu anda proxy setting per user değer değerimiz sıfır ikili değer oldu. Üzerine geliyoruz. Çift tıklıyoruz. Ve buraya on yazıyoruz. on. Yazdıktan sonra tamam diyoruz. Şu anda bu işlemimiz tamam olmuş durumda.
Yani sırayla gittiğimiz zaman ilk önce sistemimizde şu şekilde bir işlem yapıyoruz. İlk önce regedit, küçük harfle yalnız yazıyoruz regedit'i. Regedit yazıyoruz başlat menüsüne. Tabi buraya da yazayım. Başlat menüsü. Başlat menüsüne regedit yazıyoruz. Regedit yazdıktan sonra Require Local, Require Local Machine, Software, Policies, Microsoft Windows, Current Version, internet seçenekleri ve Proxy Setting User. Proxy Setting User'da anlattığımız gibi bunun değerini on veriyoruz. İkili değerde açıyoruz. İkili değerde açıyoruz. Değerini on veriyoruz. Ve işlemimizi tamamlıyoruz. Şu anda inşallah sorunumuz çözülmüş olur. Şimdi e, tüm ekranları kapatacağız. Açtığımız sayfayı kapatacağız ve tekrar açacağız. Eğer çalışırsa ne güzel, çalışmazsa başka bir yöntem deneyeceğiz. Çünkü bu bayağı bir problemli ve meşakkatli bir sorun. İnşallah başarılı oluruz. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İnşallah sizlere yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.